Varsa yoksa oğlun Halit. Ne zaman şikayet etsem alakası bile yok. Kıskandın mı? Hep öyle derdi. Ama anlamadığın bir şey var. Annelerinin göğsüne yatmayan çocuklar asla büyüyemezler.
Önce sen çıktın karşıma, şimdi de bu.
Benim senin hayatını bozmak gibi bir planım yok.
Kesin yoktur. Sanki bilmiyorsun geçmişte seni nasıl...
Neye inanıyorsun peki? Biri onu öldürmeye mi çalıştı? Ben miyim yani? Bunu mu ima ediyorsun?
Bir gün uyanacak. O gün geldiğinde soracağım ona. Sana bunu kim yaptı diyeceğim.
Mükerrem Hanım, Seniha Hanım sizi çağırıyor.
Bu evin hanımı sensin, unutma.
O korkunç gecenin tek güzel tarafı sendin.
Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar samimi oldunuz Nalan'la?
Kıskandın mı yoksa?
Halit Bey! Seniha Hanım! Uyandı! Medya Hanım uyandı!